İyi geceler. Ah. Ay, ışık nereden açılıyor? Heh, açtım. Heh. Aa, ay. Ay. Ne oluyor ya? Şey, merhaba. Merhaba ve bana yaslanmayı bırakır mısın? Çünkü araba sürüyorum. Vay be, bizim arabanın aynısı resmen. Şey, adın neydi? Fufu. Tamam. Benimki de Lila. Peki. Uhu. Aa, dur. Ne oldu? Ne mi oldu? Orada radar beş yüz yazıyor. Sen yedi yüzle gidiyorsun. Radarı geçiyorsun. Cidden mi? Ah, tamam, tamam. Radara geçmeyeceğim ama... Öf, sen biraz rahat olur musun? Senin yüzünden ben de rahat olamıyorum. Dur! Ah, dur! Niye? Yoksa bildiğin üzere Emma'yı şikayet ederim. Ne? Hayır. Heh. Dur, tamam, geçmeyeceğim. Pekala. Radarı uyacak mısın? Evet, radarı geçmeyeceğim. Tamam. Peki. Şey, bir arada şu tableti versene sen bana. Hey, önüne nasıl bakıyorsun? Sen boş ver. Hey, yine hızlandım. Ver bana şu tableti. Al. Sağ olun. Şimdi Emma'ya girip seni gerçekten şikayet edeceğim. Ne? Sen Emma'yı mı sildin? <laughs> Vardı. Şey, inecek miyim? Ben gidiyorum. Bay bay. Tamam. İçeri girelim sadece. Vay canına. Burası muhteşem. Hey sen, benle gel. Seni bekliyorduk biz de Lila. Pekala, hadi gidelim. İşte bu taraftan Lila. Gel bakalım. Geliyorum müdürüm. Ee, geldim. Hey Lila. Merhaba. Merhaba, merhaba. <laughs> Harika. Şimdi buradan bir ayakkabı seçin. Ben iki dakikaya dönerim. Pekala. Şey, zaten benim var. Bu yüzden senin seçmen daha mantıklı olur. Pekala. <laughs> Şey.
Şunları giyebilirim. Nasıl oldu? Müthiş olmuş. Hadi gidelim. Durun. Efendik. Öncelikle ikinci okulun bi- binasının girişinden giriyorsunuz. Elbette. Şu taraftan çocuklar. Ee, Hadi gel gidelim. İşte. Daha var yolumuz. Düşürdünüz beni hocam. Geldim evet. Daha burada biraz daha ileride. Acaba bu yolun sonu nere? Eh, ben tahmin ediyorum. Hı. İşte geldiniz. Ay, sonunda geldik. Evet, sonunda geldik. Tamam. Buradan gideceksiniz. Hadi bye. Oh. Benim ayaklarım aşırı kayıyor. Aa, bana tutun. Ay, ay. Beni tut, beni tut, beni itme. Aa! Eyvah. Merdivenden düştü. Hii, ben çok kötü bir şey yaptım. Gidip bakayım bari. Eh. Eh. Eyvah. Ya affedersiniz, affedersiniz. Aa, özür dilerim. Önüne biraz baksana sen. Ah, özür dilerim. Nerede bu kız ya? <laughs> Evet, evet, çok güzeldi. Ah, merhaba. Merhaba. Pardon. Dans yapalım mı? Evet. Öncelikle bence bir boş alana gidelim. Hadi gel. Elbette. Ah, beni yine görmedi. Ay, pardon, çok pardon. Bu minişler hiç önlerine bakmıyor mu? Değil mi? Ah evet, marketten sonra havuza, sonra da buraya gelmem çok iyi oldu. <laughs> Hey bak, şurası boş. Ah pardon yeniden. <laughs> Gel hadi. Geldim. Ay hadi dans edelim. Ah. Evet. Dans edelim derken ben sürekli düşüyorum. Bu yüzden benimle rekabet etmek çok zor. Heh. Gidelim. Ağzından ses çıkartmayı bırakır mısın? Tabii. Bir saniye. Efendim. Sonunda sizi buldum.
Eh. Ah, ne oluyor burada? Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ah, pardon, pardon, pardon. Size tekrar pardon. Eh, ne oluyor burada? Ay, niye geçti bu ne? Eh, şey bakar mısın? Efendim? Burada ne oluyor? Şimdi öğrenirsin. <laughs> Ve evet, bu yarışmanın kazananı Fufu. Em, teşekkür ederim. Şarjım bitiyor. Lütfen. Ee, aa! Ne? Ee, e, ne? Benim elimmiş. Aa! Şükürler olsun geri döndün. Hiç adın. Ne? Ne bakıyorsunuz? Hiç mi havlu taşımış görmediniz? Ne? Ne oluyor? Ben niye yukarı gidiyorum? Aa. Hmm. Vay canına. Evimdeyim. Evet. Ellerim tava... Ne? Çok saçmaydı.